Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası, burada At Kafası kanalı. Bugün sizlere pazar standı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen gösterelim. Meşe ağacı tatlımız var. Meşe ağacı. E, buralar evet, bir dakika. Meşe ağacı tatlımızı koyduk. Buraları şöyle bir kazıyoruz. Kazdım, kazdım her yer niye böyle bomboş çıkıyor anlamadım. Bu atlara ne olmuş ya? Neyse burada yapalım bari. Allah'ım yarabbim. Meşe ağacı. Ya ebesinin nikahı ama yeter. Meşe ağacı tatlımızı koyuyoruz. Ve buraya da onunla kapattık. Daha sonra çitimiz var. Çitimizi koyacağız. Çitimizi de koyduk. Şöyle yapalım. Evet, mis gibi çitimizi de koymuş olduk. Daha sonra meşe odunumuz var. Meşe odunuyla böyle kapatıyoruz burayı. Buraya kapı gelecek. Kapımızı da koyduk. Daha sonra buraya gelecekler. Kırmızı yünümüz var. Kırmızı yünümüzü de böyle kapatıyoruz. Kapatamadım. Bir dakika. Evet, kırmızı yünle kapattık. Sonra yün kullanarak burayı da beyaz yapalım. on numara duracak. Daha sonra neyimiz vardı? E, meşe odun merdivenimiz var. Tabii ki böyle değil. Heh. Böyle olacak şekilde meşe odunumuzu merdivenimize de kapattık. Gördüğünüz gibi bir e, stand edası veriyor. Yani stand derken pazar. Pazar, pazar yani. Pazar veriyor. Pazar neydi lan pazar? Pazar standı. Evet. Gördüğünüz gibi güzel görünüm ama bunda e, tabelada yazalım şuraya. Buraya bir tabela ne yazalım? E, balık, balık, levrek, hamsi var. Hamsi var yapalım. Hamsi var. Evet, bir balıkçı pazar standı kurduk. Gerçekten güzel var. Güzel var. <laughs> Güzel oldu. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve son olarak <laughs> e, ikili, e, ikili yani işini ister ikili olarak kazıyoruz. Sonra neter, e, neter taşımızı koyduk. Daha sonra taş basamağımızı yerleştiriyoruz böyle. Ve bunun etrafında taş basamakla kapattık. Daha sonra tuğla kullanacağız. Arka
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine.
Arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben, ben.
At kafası.